Hepinize merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlere Facebook destekli Polkadot ağında Pontem ağından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Pontem ağı yakında ön satışı gerçekleşecek. Büyük ihtimalle Avalanche üzerinden ve Polkadot e, Kusama kitleyerek alım gerçekleştirilecek tahmin ediyorum. E, şuradan ön kayıt linki var arkadaşlar. Bunun için de e, Polkadot cüzdanınız olması gerekiyor. Ya da Clover, pardon şuradan göstereyim. Polkadot cüzdanınız ya da Clover cüzdan olması gerekiyor arkadaşlar. İkisinden birini kurabilirsiniz ya da her ikisini de kurun. E, farklı farklı maillerden kaydolmaya çalışın. Ben Polkadot'tan kaydoldum. Şimdi size göstermek için Clover'dan kaydolacağım arkadaşlar. Şöyle linkimi yapıştırıyorum. Enter the whitelist diyorum. Buraya e-mailimi giriyorum arkadaşlar. Start diyorum. Bunları onaylıyoruz. Aşağı doğru iniyoruz. Bunu da onayladık. Şuradan birincisi benim Clover cüzdanım. Sign diyorum. Buradan imzalıyorum arkadaşlar. Bakalım. Tamamlanmış olması lazım ama tekrar deniyorum. Belki de hesapların birbirine bağlı olduğu için olmalı arkadaşlar. Yalnız bu şekilde whitelist'e katılabilirsiniz. Ee, gerçekten yüksek X'ler yaptığına inandığım bir proje. Güzel kazançlar elde edebilirsiniz arkadaşlar bundan. Kendi araştırmanızı mutlaka yapın. Kusama token kabul ediyorlar. Dediğim gibi büyük ihtimalle Kusama token kitleyerek bu projeye katılacak arkadaşlar. Ben daha öncesinde Polkadot ağında e, Crowland neydi? Bit, Bit Country'nin e, Nearcoin projesine katılmıştım. Yaklaşık bir sene boyunca Kusama token'ı kitledim. Karşılığında bana Near verdiler. Ve Near da yakın zamanda çıkacak arkadaşlar. Metaverse projesi. O da çok güzel yerlerine geleceğine inandığım bir proje. Ee, ekstradan bana N F T vesaire e, dağıtımları da oldu.
Hatta o çıkacak olan yerden e, alan falan da verdiler bedava. Bakalım, göreceğiz arkadaşlar hep beraber. Burada kalkülatör de var. Ee, mesela bir Kusama kilitlediğinizde ne kadar alabileceğiniz rewards'lar yazıyor. on Kusama kilitlediğinizde Nox Coin, Bakers. Bu herhalde bize Nox Coin olarak gelecek arkadaşlar. Ben de heyecanlandım gerçekten bu projeyi görünce. Özellikle e, Facebook desteklemesi, Metaverse'le e, Facebook'un olan ilgisi gerçekten güzel yerlere geleceğine inanıyorum. Hepinize bol kazançlar, iyi günler diliyorum arkadaşlar.